Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli dostlar, kıymetli canlar, e, yepyeni bir programla karşınızdayım. E, Ramazan boyunca yaptığımız çekimlere gösterdiğiniz e, ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok güzel geri dönüşler e, aldım. Çok kıymetliydi. Bana hadi diyen, daha devam et diyen geri dönüşlerdi bunların tamamı. Zaten önceden de hani sosyal medyaya döndüğüm andan itibaren de bunun devamını getirme niyetim vardı. Şimdi o niyeti elhamdülillah hayata geçirmiş bulunuyorum. Sizi Kur'an'ın ana konuları başlıklı çalışmamıza davet ediyorum. Bu program Allah nasip ederse bir buçuk yıla yakın bir sürece tekabül edecek diye düşünüyorum. Hani zihnimdeki sıralamaya bakılırsa. Ee, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Ee, Eskişehir'de iki ayrı e, birimde, Eskişehir Mevlevihanesi'nde ve e, Esimder bünyesinde iki tefsir e, çalışması başlatmış idik. Ne zaman? Salgından önce bir belirli bir noktaya kadar gelmişti. Bunun e, genel gidişatı şöyle idi. Nüzül sırasına göre e, sureleri işlemiştik. Her bir sureyi tek tek ele almıştık. Ana hatlar itibariyle surenin özü hakkında bilgi verip Ramazan'daki programda yaptığımız gibi bazı ayet-i kerimelere de odaklanarak çalışmıştık. Araya salgın girince bu kaldığımız yerden iki çalışmayı da birleştirerek Instagram üzerinden yayınlar yaptık ve elhamdülillah ki nihayete erdirdik. İşte onun için hani böyle bir şimdi sıfırdan yeniden bir çalışma yapmaya e, niyet edince nüzul sırasına göre e, sureleri işlemeyi tercih etmedim. Bunun yerine e, Kur'an ana konularına beraberce bakalım dedim. Aslında bu çaba yirminci yüzyıl, yani bu bir konulu tefsir çalışması olmuş olacak ve yirminci yüzyıl tefsir çalışmalarına damgasını vurmuş en önemli ekol e, diyebiliriz. Bu sahada çok çalışma yapıldı. Ancak bu çalışmalar çok da kolay olmadı. Çünkü arka planında şöyle bir e, zihin dönüşümü teklif ediyordu. Her bir kul, bakın her bir Müslüman demiyorum, her bir kul bu Kur'an'ın anlattıklarına bir şekilde kendi ölçeğince, kendi nasibince muttali olmak durumunda, onunla hemhal olmak durumunda. Bu noktaya gelinmesi de çok kolay olmadı derken asıl kastettiğim oydu. Benim açımdan bu süreci başlatan Şah Veliyullah Dihlevi Kur'an'ı tercüme ettiği için ciddi bir nasıl diyeyim, e, durumla karşılaştı. Ciddi bir tehditle e, karşılaştı. Aleyhinde bir dizi e, propaganda yapıldı ve dışlandı. Yani çünkü yeni bir şey teklif ediyordu. Okuyalım, sevabımızı alalım, sen sağ ben selamet. Artık bu bu şekilde devam edemez. Tefsir usulünün de buna göre e, yeniden tanzim edilmesini teklif ediyordu. Bu ancak yirminci yüzyılın başına gelindiğinde bir e, Müslüman toplumlarda bir karşılık buldu. Biz nerede hata yaptık? E, sömürgeleştirilme süreciyle beraber Müslümanların yaşadığı toprakların Batılılar tarafından yönetilmeye başlanmış olması bir içe dönüş e, süreci başlattı. Biz nerede hata yaptık dediler ve bu hata yapılan yeri Kur'an'a soralım, Kur'an'dan öğrenelim demiş oldular. Böylece bir tırnak içinde Kur'an'a dönüş hareketi başlamış oldu. Ancak e, hani şişede durduğu gibi durmadı bu faaliyette. Bir süre sonra sadece Kur'an'da okuduklarımız bize yeter. E, sünneti dışlayan e, çalışmalarda, çabalar da bu sürecin içinde e, yer aldı. E, bir tarafından böyle olunca da bildiğimiz hali değiştirme faaliyeti olarak kodlanınca tepki de gördü. Efendim e, çok eleştiri de aldı. E, Kur'an'a tekrar dönüp bakalım diyenler. E, Ama bütün bu riskli durumlara rağmen bu her birimiz için bir sorumluluk olarak duruyor. Ancak Kur'an'a dönüp baktığımızda iki, onun iki özelliği tematik ve sistematik olmaması. Yani bir konuyu ele alıp bir surenin sadece bir konuya hasredilmemiş olması ve o e, bir sure içinde de giriş, gelişme, sonuç bölümlerinin olmamış olması. Dolayısıyla bizim alışık olduğumuz e, ifade tarzından uzak, kendine has bir üslubunun olmuş olması e, bir takım zorluklar e, üretti. Bu zorlukları aşmak için de konulu tefsir çalışmaları ortaya konmaya başlamış oldu. Bu çalışmayı nasıl e, yürüteceğiz? Birkaç e, temel e, basamağı olmuş e, olacak. Bunlardan bir tanesi beş aşamalı e, bütünlük yöntemi uygulanmış bir e, halde ben sizin e, karşınıza konuları getirmiş olacağım. Zihninize, gönlünüze havale etmeye çalışacağım. Nedir o beş e, aşamalı bütünlük yöntemi diyeceksiniz. Birincisi ayeti kendi bütünlüğü içinde anlamak. Yani oradaki ifadeleri, kavramları bir bir çözümlemiş olmaktan geçiyor. İkincisi siyak sibak bağlantısı diyoruz.
E, bağlam diyoruz. Yani içinde yer aldığı pasajla beraber ayeti anlamak. Çünkü e, şurası müsellem bir gerçek ve e, Kur'an'la ilişkimizi tırnak içinde bozan, zedeleyen hususlardan birisi benim açımdan kesinlikle bu. Tek bir ayete odaklanarak, tek bir cümleye bakarak Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışırsak başarılı olmamız mümkün değil sevgili dostlar. Evet, Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri işte Ramazan programında olduğu gibi tek başına da okunduğunda çok şey anlatır. E, zihnimizi, gönlümüzü aydınlatır. Hatta ben iddia ediyorum ki tek bir ayet bazen üzerine bir medeniyet inşa edecek kadar güçlü e, bir yapılandırma alanına, etkisine sahip. Ama bununla birlikte, bununla aynı zamanda söylemek gerekiyor ki onu da, o da yine bir bağlam içinde, e, o pasaj içinde söylenenlere dikkat etmeden tek bir ayeti cımbızla çekip almaya kalkarsak olacak olan e, husus yanlış anlam oluyor. Şu meşhur e, Bektaşi hikayesi derler, Bektaşi mantığı derler ama mis gibi anam babam Sünnilerinde çok sıklıkla e, başvurduğu e, bir yöntem bu. Tek başına ayete odaklanarak e, önüne ardına bakmaksızın onun üzerinden e, anlama faaliyetine girmek. Üçüncü aşama sure bütünlüğü içinde anlamak ayeti. Çünkü nüzül zamanı da ayette söylenen hususları anlama noktasında kulağımıza çok şey fısıldar. Mekki bir surenin içinde yer alan bir ayete e, odaklanırken medeni zihnimizde Medine döneminden e, mülhem bilgiler varsa ya da düşünceler varsa bunun uyumunu sağlamakta zorlanırız. Şimdi en son karşıma çıkan örneği söyleyeyim. Huruf-u mukatta ile ilgili şöyle bir iddia var. Müsteşrikler tarafından ileri sürülmüş. İşte bu Yahudilerle karşılaşınca onlardan etkilenmiş huruf-u mukatta, onların hallerinden etkilenmiş bir e, tavırdır ve kabalistik e, mesajlar içerir. Yani bakınca acaba mı dedirtebilir. Ama yirmi dokuz surenin, huruf-u mukattayla başlayan yirmi dokuz surenin yirmi yedisinin Mekki dönemde nazil olduğunu düşününce Mekke'de de ciddiye alınabilecek evsafta bir Yahudi varlığının olmadığını düşününce, iki bilgiyi bir araya getirince bu cümleye birazcık daha, hani bu bir yakıştırma e, ifadesini çok daha rahat söyler hale gelebiliriz. Çok daha rahat ifade ederiz bunu. Yani Gönlünden böyle geçmiş olabilir, aklına böyle gelmiş olabilir ama tarihi veriler e, bu böyle bir yorumu desteklemiyor diyebiliriz. Onun için e, ayetin e, sure içindeki yeri, surenin nüzül zamanı, o dönemde olup bitenler e, bilfiil e, o ayetten anlayacağımız hususları etkiler. Bütün Kur'an bağlamında ayeti nasıl anlayacağız? Bir yerde bir husus söylenmiştir. Biz o ayete odaklanarak e, sadece o ayeti anlamaya çalıştığımızda hani, takdim tehir olarak ya da öncesi ve sonrası itibariyle oradaki takdim tehiri silelim, orada olmadı.
Tamam.
Şuradan tekrar başlıyorum. Ayetin pasajı itibariyle belki e, o mana uygun düşüyor olabilir. Ama bütün Kur'an açısından bakıldığında da söylenen hususların e, onlarla, diğer ayetlerle uyumlu olması, en azından onlara e, muhalif olmaması gerekir. En azından diğer ayetlerle, bir ayetten anlaş, anlaşılanın, Kur'an'ın tamamından anlaşılan verilerle e, uyumlu olması, onlarla çelişmemesi beklenir. Size dünya kadar örnek e, sayabilirim. Sadece ya, ayete bakarak Kur'an bütünlüğünü göz önünde bulundurmadan yapılan yorumların e, ne kadar şöhret bulduğuna, ne kadar yaygın olduğuna ama e, Kur'an'ın ruhuyla, Kur'an'ın anlatım tarzıyla, Kur'an'ın mesajıyla ne kadar uyumsuz e, fikirlerin, düşüncelerin bizim e, dini hayatımıza şekil verdiğine dair çok örnek sayabilirim. E, benim konu başlığım bu değil ama öyle bir durum olduğunu da fark etmenizi isterim. Bunu özellikle şunun için söylüyorum. Tefsir okuyorsunuz. Karşınıza böyle, yani bu var mı acaba, böyle mi e, diye düşündürten bir veri çıktı ise e, hemen teyakkuza geçerek e, bu konudaki önceki birikiminizi bu yorumla bir araya getirerek tekrar düşünmenizi ısrarla öneririm. Kur'an'ın dur. Kur'an'ın kendi içindeki bütünlük aşamaları böyle. Beşinci bütünlük aşaması diye ifade etmeye çalıştığım husus ise e, sünnetle Kur'an uyumu e, başlığı altında e, ele alınabilir. E, sünnet ifadesini kullandım. E, hadis de diyebilirsiniz. Çünkü hadisle sünnet arasında biliyorsunuz bir e, nasıl diyeyim, doğrudan bir ilişki var ama birisi birazcık daha geniş bir sahaya işaret ediyor. E, bu çalışmada ben hadislerin, yani o konu başlığıyla ilgili, Kur'an'da ele aldığımız konu başlığıyla ilgili bütün hadisleri okumam, onlara atıfta bulunmam mümkün değil. Ama en azından şunu garanti etmeye e, çalışıyorum. En azından Hazreti Peygamber'in söylediği bir cümleyle, bir fiiliyatıyla e, uyumsuz olmaz. Onunla çelişen bir hal olmaz. E, bunun için özel gayret gösterdiğimi bilmenizi e, istiyorum. Çünkü Kuran ve sünnet ifadesini bile ben son on on beş senedir kullanamıyorum. Çünkü bu iki kaynak birbirini o kadar besliyor, birbirini o kadar destekliyor ki e, ayrıştırmak mümkün e, olmuyor. Yani Kur'an'da bir husus var, bir cümle söyleniyor. Hazreti Peygamber'in hayatına bakıyorsunuz, o konuda e, Efendimiz bir destan yazmış. Hemen aklıma gelen örneği söyleyivereyim. Mesela Kur'an'da komşuluk hukuku ile ilgili bir tek ayet-i kerime var. Onda da çok detaylı bir veri yok. Ne var? Yakın komşuya, uzak komşuya iyi davranın, ihsanda bulunun. Ama Efendimiz ne yaptı bunu? O kadar çok cümleyle, o kadar çok öğretiyle destekledi ki, onu o kadar güzel anlattı ki e, İslam toplumunun alameti farikası haline geldi komşu hukukuna riayet etmek. Benzer durumu e, şura konusunda söyleyebilirim. Danışarak karar almak konusunda söyleyebilirim. Kur'an'da sadece iki ayette geçer. E, birisinde emir sigasındadır, birisinde müminleri öven e, ya da mümin evsafı anlatılırken geçer, onlar danışarak karar alırlar diye. Efendimiz ne yaptı? Bunun bize ahlakını öğretti. Kimlere danışılır? Ortak karar nasıl alınır? Ortak kararın iyi olmadığı, iyi bir karar olmadığı anlaşılırsa ne yapılır? Bunların hepsini hayatın içinden e, yaşantılarla, bir anlamda fotoğraf kareleriyle bize tek tek anlattı. E, şimdi şura, Kur'an'daki şura prensibini Efendimizin bu uygulamasından azade olarak anlamak mümkün değil. Tam tersi de doğru. Efendimizin günlük hayatında yaptıkları var, yapmadıkları var, söyledikleri var, söylemedikleri var. Ben söyledikleri kadar söylemediklerinin de, yaptıkları kadar yapmadıklarının da bir tefsir değeri olduğuna inanıyorum. Bu nedenle e, Efendimizin hayatını bir tefsir kaynağı olarak algılamak, değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Bizim te- klasik tefsir kitaplarında, tefsir usulü kitaplarında e, Efendimizin tefsiri deyince sözlü açıklamaları, fiili açıklamaları ve onay içeren açıklamaları anlaşılır. Ben bu böyle bir e, tasnifin e, onun hayatından, onun deneyiminden, onun öğretilerinden yeterince yararlanamamak anlamına geldiğini düşünüyorum. Özellikle Kur'an tefsiri açısından. Dolayısıyla burada şimdi açıklamalar yapılırken, ben bir konuyu anlatırken Efendimizin bu başlık altında söyledikleri de kulağımın bir tarafında yer alıyor olacak. Her birine işaret etmem imkansız olsa da en azından onun öğrettikleriyle, onun anlattıklarıyla, onun yaşadıkları ile çelişmiyor olmasına, ifade ettiğim hususların onlarla çelişmiyor olmasına azami özen gösterdiğimi ifade etmek isterim. Bu çalışmayı yaparken, yani bir videoyu seyrettiniz. Hemen arkasından hadislerle İslam'da o konu başlığını okursanız çok işinize yarar. Hayat Rehberi Kur'an ki bir konu tefsir çalışmasıdır. Benim hem editör olarak hem de yazar olarak katkı verdiğim ve hayatta yaptığım en iyi işlerden bir tanesi olduğunu düşündüğüm bir çalışmadır bu. Her iki çalışmada Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yayınlanmıştır. Dolayısıyla oradaki verileri de okursanız daha sağlam bir veri tabanı oluşturmuş olursunuz zihninizde, gönlünüzde diye düşünüyorum. Bu arada aksamalar olursa ki yani mutlaka olacaktır. Yani orada okuduğunuz, benim anlattığım bir hususla çeliştiğini ya da uyumsuz olduğunu fark ederseniz ya da eksik bıraktığımı, çok önemli bir detayı eksik bıraktığımı düşünürseniz bunu sosyal medya üzerinden paylaşırsanız minnettar kalacağımı da ifade etmek istiyorum. Kur'an'la ilgili olarak bütünlük ilkesini bu kadar göz önünde bulunduran bir çalışmaya beni iten temel saiki de sizinle paylaşmayı çok istiyorum. E, hafızlığa başladım. Fakülte ikinci e, sınıftayım. Hemen dönem başında. E, rahmetli Demirhan hocamı buldum. Benim böyle bir niyetim var dedi. E, o da ben dinlerim kızım seni dedi. Başladık. E, ve böyle otuz tane defter aldım. Her cüz için birer defter, onları güzelce kapladım. E, fakülteye giderken o günkü cüzün ya da e, defterini götürüyorum. E, okumadan önce ya da ezberlemeden önce bir gün öncesinde yapıyorum bazen. Bazen ancak o güne denk geliyor. E, birkaç tefsiri açarak e, onlardan e, o ezberlediğim sayfayla ilgili önemli bulduğum noktaları not alıyorum. Ama arada öyle şeyler okuyorum ki e, bir kadın e, olarak şimdi bakıyorum, o genç kızın telaşına bakıyorum bugünden.
Ee, özellikle kadın varlığıyla ilgili, kadın tanımlamasıyla ilgili öyle cümleler var ki ruhum örseleniyor. Yani kelimenin tam anlamıyla bunu söylüyorum ki ruhum örseleniyor. Ama buna karşı da çıkamıyorum. Çünkü zannediyorum ki hani o kara kaplı defterlerde, e, kitaplarda okuduğum o e, ifadeler Kur'an ayetlerinin gerçekten izahı. Allah böyle söyledi. E, bu zevatta Allah'ın söylediğini bana bu kelimelerle ifade etmiş e, oldular. Yani işte hani kadınların e, aklı çok çalışmıyor, şöyle kişiliklerinde şöyle sıkıntılar var ve falan. Şuraya kadar geldi mevzu. E, hani müfessirin adını almayayım ama kadınların doğal yaratılışında bir takım eksiklikler var diyor Hazret. Ee, daha yeni başlamış durumdayım. Tefsir sahasına dair bir şey de bilmiyorum. Hani orada okuduğumu hakikat zannediyorum. Kur'an'ın açıklaması zannediyorum gerçekten. Sonra bana bir doktora tezine mal oldu. <laughs> Elhamdülillah ki. Sonra fark ettim ki Allah öyle demiyormuş aslında. Allah'ın dediğinden içinde bulundukları koşullar itibariyle müfessirler anladıklarını anlatıyorlarmış. Her yerde mi hocam böyledir? Elbette değil. Çok kıymetli açıklamalar yaptıkları yerler var. Baş göz üstte e, hepsi. Ama oradaki açıklamalar içinde bulundukları koşulların onlara yansımasıymış. Olay başı, ortası, sonu tamamen bundan ibaretmiş. Orada işte okurken ondan sonra işte doktora çalışması esnasında ama onlar bu konuda haklı olsalar Allah Teala şurada şöyle söylemezdi, Efendimiz burada böyle yapmazdı diye bir takım itirazlarla beraber e, o yorumları okumaya başladım. Ondan sonra onları sistematik bir hale getirdim ve burada olanın sadece müfessir Allah'ın dediği değil, müfessirlerin ayetten anladığı olduğunu fark ettim. Bu noktada da e, müfessirlerin içinde bulundukları koşullardan e, sıyrılmalarının mümkün olamadığını fark ettim. O zaman kızıyordum biraz <laughs> doktor tezini hazırlarken, aşk olsun diyordum müfessirlere. Yani böyle söylenir mi? Sonra fark ettim ki e, onların bu konuda yapabilecekleri çok fazla e, bir şey yok. Çünkü hani bakış açısı öyle şekillenmiş. Öyle olunca da bakınca onu görüyor. Ona yapabilecek bir şey yok. Sonra teşekkür etmeyi öğrendim müfessirlere. E, yani bu görüşünüze katılamıyorum ama bu ayetin nasıl açıklanmaması gerektiğini bana öğrettiğiniz için e, şükran borçluyum size diyerek e, daha e, güzel, daha e, kıvamı iyi bir ilişki kurabilmeyi başardım. Ondan sonra tefsir tarihinde hep böyle anlattım e, öğrencilere. Yani en önemli amil müfessir hangi koşullarda yaşanır? Tabii bunları yaşadı ve neye göre düşündü, neye göre bunları yazdı. Bunun doğal bir sonucu da aynı aynayı şimdi ben kendime tutmak zorundayım. Ben yani bu yıllarda yaşamış bir Allah kulu olarak şöyle şöyle bir ailede doğmuş, büyümüş, yetişmiş, şöyle eğitimler almış birisi olarak ben ancak bakınca anladığımı anlatabilirim. Bunun yanlış olduğu yerler mutlaka olur. Kusuru, eksiği mutlaka olur. Ama böyle bir durumda bana düşen yanlışı fark ettiğim zaman hemen ondan dönebilecek bir noktada olmak ve ayetten anladıklarımı da bir şekilde ispatlayabilmek. Yani ben bu ayete bakınca ya da bu ayetlere bakınca şöyle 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 düşünüyorum. Delillerim de şunlar. Bana anlatılan da uygun bulmuyorum. Onun delilleri var. Şöyle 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 olduğu için diyerek aynı zamanda bir delillendirme çabası içine de girerek e, kavramaya çalıştığım işte bu kadar uzun yıllar boyunca e, Kur'an'dan kendi gönlümce, kendi aklımca, kendi hayatımca e, devşirdiğim verileri sizlerle sistematik bir şekilde e, paylaşmayı istiyorum. Bu çalışmanın e, iki temel hassasiyeti var. Yani bütünlük olması, Efendimizin hayatı ve söylemi, öğretileriyle uyumlu olmasına gayret göstermek yanında iki e, temel dayanağı daha var. Onlardan birincisi e, şu, e, Kur'an içinde içine indiği toplumun hassasiyetlerini, örfünü, adetini, kelimelerini, deyimlerini, söz söyleme tarzını, inançlarını, alışkanlıklarını göz önünde bulundurarak konuşan bir metin. Yani buradan başladı konuya. Bu da son derece mantıklı çünkü orada muhataplara ulaşamasa, onu ben şöylece anlatıyorum. Yani bir tarafta bir metin hazırlanıp da servis edilmiş olsaydı, onlarla hiç alakası olmayan, onların hiç kalplerine, hayatlarına dokunmayan bir metin olmuş olsaydı bir karşılık bulması da mümkün değildi. Muhatap alan bir metin ve özü itibariyle aslında sözlü bir metin, sözlü, onların itirazlarına cevap veren, gündem oluşturan ve gündemden etkilenen bir metin ve ayetleri kendi bütünlüğü içinde anlarken zemindeki durumu bilmemiz bunun için hayati bir önem taşıyor. Olabildiğince ben E, bu arka planı size ifade etmeye, en azından özetlemeye gayret ediyor olacağım. Bu çalışmanın ikinci e, temel hususiyetlerinden bir tanesi de ayetleri olabildiğince bugün üzerinden, bugünün koşulları üzerinden anlama e, faaliyeti olacak. Yani bir tarafıyla dün e, nasıl bir ortamda söylendi, bu ayet-i kerime nazil oldu ve o ilk muhataplara neler söyledi. Ama bunu bugün şimdi e, dinleyen, okuyan, bu ayete muttali olan birisi açısından bu ayet e, bugünün insanına ne söyle, söylüyor, ne söylemekte ve bizim onu kulağımız duymuyor aslında. Neyi duymamız gerekiyor ayet-i kerimeden? İşin bu kısmına da odaklanıyor olmuş olacağım. Allah nasip ederse videolarımız her cuma günü yayınlanacak. Haftada bir kez bir çalışma yapmış olacağız ve o çekimi de sizinle cuma günleri paylaşmış olacağız. Instagram'da ismimle Fatma Siye Şenat olarak bir hesabım var. Orada da yine Kur'an'la ilgili, hayatla ilgili paylaşımlar yapmaya devam ediyor olacağım. Böyle uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Var mısınız diye soruyorum. Benimle misiniz ee, diye soruyorum. Hadi gidelim hazırsanız. E, yeterince erzak aldıysanız yola, yola revan olalım. Mevla görelim neyler, bize neleri gösterir, e, ne hayırların kapısını aralar. Hep beraber yaşayalım ve görelim. Haydi.